Konuda sürekli zannediyorum yöneticileri uyarmak zorundayız dedikten sonra şimdi ev sahiplerini yakından ilgilendiren bir haberle yolumuza devam edelim. Evet, sahibi olduğunuz evin bulunduğu binanın enerji kimlik belgesine sahip olması için verilen bir zaman var. Bunun dolduğuna dair bir haber. Mayıs ayının başından itibaren bu kimliğe sahip olmayan binalardaki daireler satılamayacak. Yani bir taraftan galiba yine cebimizden para çıkacak. Çünkü enerji kimlik belgesine sahip olmak hangi şartlarda ne gerektiriyor? İzleyelim haberimizi, ondan sonra yolumuza devam edelim.
Ev sahipleri dikkat! Binaların enerji kimlik belgesi zorunlu hale geliyor. Yaptırmayan evini satamıyor.
Tanınan 10 yıllık süre 2 Mayıs 2017'de sona eriyor.
Enerji Verimliliği Kanunu'na göre 2011 öncesi yapılan tüm binalarda enerji kimlik belgesi alma zorunluluğu 2 Mayıs'ta başlıyor.
Nedir enerji kimlik belgesi?
Enerji kimlik belgesi bilmem. Güneş enerjisi gibi bir şey mi?
Kayınpederinizin evini satmak isterseniz satamayacaksınız.
Hmm.
Söylemek gerekirse bilmiyoruz. Genelde bilmiyoruz yani.
Siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Beyaz eşyalarda olduğu gibi A sınıfından G sınıfına kadar çeşitli kategorilere girer binalar. 1 metrekaresinin bir yılda harcadığı enerjinin kilowatt saat cinsinden değeridir.
Türkiye'de 2011 öncesine ruhsatlı binaların %95'inde enerji kimlik belgesi yok. O binalardan birinde eğer bir daireniz varsa 2 Mayıs'tan sonra onu satamayacaksınız. Çünkü kimlik belgesine ihtiyaç var.
Bir binada enerji kimlik belgesi bulunmuyorsa o bina dahilindeki hiçbir daire alım, satım, kiralama işlemleri yapamayacak. Tıpkı zorunlu deprem sigortası gibi bu belgeyi de ibraz etmeleri istenecek.
Her 10 yılda bir yenilenecek kimlik belgesini çıkarmak için işlemler binanın projesiyle başlıyor.
Önce kat maliklerinin binalarının mimari projelerini bağlı bulundukları belediyelerin imar müdürlükleri arşivinden temin etmeleri gerekiyor. Daha sonra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın yetkilendirmiş olduğu enerji verimliliği danışmanlık şirketlerine başvurarak bu süreci başlatabilirler.
Enerji kimlik belgesinin ücreti ise öyle gözünüzü korkutmasın. Yaklaşık 80 ila 200 lira bir daire başına düşen fiyat olacak.
Ücret tabii ki pahalı. Yok, satmayı düşünmüyorum.
Enerji kimlik belgesi bulunmayan evler kiraya verilebiliyor. Bu arada 2011 yılı sonrasında ruhsatlı binalarda en düşük C kalitesine sahip olma özelliği aranıyor.
2011'den daha önce yapı ruhsatı almış binalarda böyle bir asgari sınıf zorunluluğu bulunmuyor. Yani binalar A'dan G'ye kadar herhangi bir sınıfa hesaplama sonucunda girebilirler.
Yine çile.